Babacığım.
Söyle yavrucuğum.
Camdan seni gördüm de gergin misin biraz? Bir şey mi oldu?
Ne olabilir?
Bilmem. Son günlerde seni pek iyi görmüyorum baba.
Ben bazen seni çok kıskanıyorum be oğlum. Ben de senin gibi bütün gün yiyip içip yan gelip yatmak istiyorum. Ama olmuyor işte.
E onun için çok zengin bir baban olacak. O çalışacak, sen yiyeceksin. O işin sırrı o.
Değil mi?
Neyse, konuşmak istersen ben buralardayım.
Konuşmak istemiyorum. Hele senle hiç istemiyorum.
İstesen de, istemesen de ben hep buralardayım.
Burası da benim kendi şahsi cehennemim.
Allah senin belanı versin. Ne suçu vardı Maraşlı'nın? Beni korumaya çalışıyordu sadece.
Evet, artık o da rahat edecek.
Bırak. Hayır, hayır bırak, bırak.
Biraz usludur lütfen. Biraz.
Hayır ne olur, ne olur. Savaş aç şu kapıyı. Aç, aç bırak gideyim.
Alo, ne oldu? Hallettin mi? Ne oldu Maraşlı?
Bir şey olmadı, kurtuldu herif.
Ne demek kurtuldu? Nasıl kurtuldu? Ulan sen ne beceriksiz herif çıktın. Anlayacak şimdi Maraşlı onu sattığımı.
Anlamayacak.
Nasıl anlamayacak? Mahur aradı dedim. Aramadı halbuki, oraya gitti. Ulan her şey ettin.
Etmedim, etmedim. Maraşlı ölecek.
Nasıl ölecek lan?
Sen öldüreceksin.
Sen manyak mısın lan? Ha? Seni ağzından çıkanı kulağın duyuyorum, ben nasıl yapayım bunu?
Yapacaksın çünkü Mahur'u yanıma aldım şu an benimle.
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun? O iyi mi? Mahur iyi mi?
İyi, iyi tabii ki. Onu öldürmüş olsaydım senden bunu isteyemezdim değil mi?
Bak, seninle bir anlaşma yaptık. Mahur bu işin dışında olacaktı. Ona bir şey anlattın mı? Görüntüleri senden aldığımı biliyor mu?
Bilmiyor. Eğer haberi olsun istemiyorsan Maraşlı'dan kurtul.
Sen Maraşlı'dan ne istiyorsun?
Hiçbir şey. Aslında benim derdim seninle. Güzel haberlerini bekliyorum.
Alo, Maraşlı. Mahur'u bulamadın değil mi?
Yok, götürmüş adam.
Biliyorum. Aradı beni.
Ne istiyor?
Tekrar arayacakmış. Mahur'u bulmamız lazım. Ben kimseye bir şey söylemedim. Hiç kimsenin haberi yok. Ortalığı velveleye vermeyelim.
İyi olur.
Sen şimdi hemen atla gel bana. Oturup konuşalım. Ne yapacağımızı düşünelim.
Tamam, geliyorum.
Ya da dur. Dışarıda buluşalım. Burası çok kalabalık.
Eyvallah.
Her şey yolunda mı? İstediğin bir şey var mı?
Dalga mı geçiyorsun?
Yok, gayet ciddiyim. Eğer burada uslu durursan seni başka bir yere de aldırabilirim. Daha rahat bir yere. Yoksa o bıyıklının yanına mı göndereyim seni?
Senden korkmuyorum.
Korktuğunu ikimiz de biliyoruz.
Kabul ettiler demek ha?
Evet.
Ee ne dediler? Anlatsana.
Vallahi ben de şaşırdım doğrusu. Her şey o kadar kolay oldu ki. Adamlar her şeyi incelediler. Çok karlı bir yatırım olduğunu düşündüler. Özellikle senin kariyerin adamları etkilemiş. Şirketi büyütme hızına inanamadılar. Tek sıkıntı şimdi Aziz amca.
Babam boş ver. Şimdilik bir şey bilmesine gerek yok. Zaten imza falan da atmayacak. Ben her şeyi hallederim. Bu şirket artık benim. E ne zaman halledeceğiz?
Onu konuşmadık daha.
Konuşun bir an önce. Tamam. Gel bir sarılayım lan sana.
Efendim?
Aşağı in, bekliyorum.
Hı. Tamam, geliyorum. İnsan kaynaklarından aradılar. Bir gidip bakayım, geliyorum.
Tamam.
Ne işin var senin burada? Ya İlhan görse ben ne diyeceğim?
Savaş'ı ara. Nerede olduğunu öğren.
Ne yapacaksın Savaş?
Soru sorma. Ara.
Bak kaç kere söyledim, bu herif bildiğin gibi biri değil. Psikopatın teki. Eğer birazcık şüphelenirse benden parçalarımı bulamazsınız. Doğrar beni.
Bana ne? Ara hadi.
Çalıyor bak, ses çıkarma.
Söyle.
Ee, yanına geleyim diyorum, haberlerim var. Neredesin?
Şu an müsait değilim. Telefonda söyle.
Ama telefondan olmaz. Sen her zamanki yerinde misin?
Bu tip sorular hoşuma gitmez Ozan.
Biliyorum da geleceğim ya, o yüzden soruyorum.
Ben seni ararım.
Arayacakmış beni.
İyi. Aradığında nerede olduğunu öğren. Bana rapor et, tamam?
Ya öldürür beni diyorum.
Ozan seni ben mi öldüreyim? Hı?
Allah Allah, kimse kimseyi öldürmesin, olmuyor mu?
İn.